Do you guys know where is Los Angeles? Where is Los Angeles? Where is Los Angeles? Los Angeles.
Ah, Los Angeles.
Los Angeles. Here, Los Angeles?
Los, Los Angeles.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you. In Los Angeles, I'm tourist.
Ah, tourist, yes. Ah, me too. I'm from Japan.
Japan? Soyaro.
<laughs> Disneyland.
Uh, where are you going? Disneyland?
Yes.
Oh, <laughs> Disneyland.
<laughs>
Where do you stay? Place. Hotel, Airbnb, where? Bed, bed, sleep, sleep.
J W Marriott.
Huh? Ah, Marriott Hotel.
J W Marriott. Marriott Hotel, yes.
Ah, amazing, amazing.
Amazing.
And go to Universal Studios. Amazing, amazing. Thank you. Thank you. Have a nice day.
Have a nice.
Konnichiwa.
ありがとう。
Arigato, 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 arigato.
ありがとう。
Bye bye. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine perfecto bir video ile birlikte sizlerleyiz. Bugün size Los Angeles'ta turist olarak bir gün geçirmeyi de göstereceğiz. Şu anda havaalanından inmiş bir turistim tam anlamıyla ve sizin hiçbir şey bilmediğinizi, hiç kimseyi tanımadığınızı farz ederek yapıyoruz yani. Şu an Los Angeles'a indim havaalanına, L A X Airport'tayım şu anda. İnsanlara sordum Los Angeles'ta mıyım diye. Evet dediler, Los Angeles'tasın. Los Angeles'taymışım. Çok mutluyum şu an. Geldim. Bilmiyorum şehri de. Ne yapabilirim? Tabii ki de eğer ulaşım, çünkü burada biraz sıkıntı. Uber çağıracağım ve istediğim yere gideceğim. Ama önce Uber'imizi çağıralım. Uber. Nereye gidiyorsanız adresi yazıyorsunuz ve sizi istediğiniz yere göre Uber'i açıkladım ya. <laughs> Uber'i biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Uber. Çağırıyorsunuz, gidiyorsunuz. Let's go to the Uber. Şu anda Uber'im gelmek üzere. <laughs> Uber'im geliyor.
Hello. Hi sir.
Hello.
Oguz?
Hello, yes. How are you?
I am fine. What about you?
I'm fine. It's actually YouTube video.
YouTube video. What's up, YouTube?
Şu anda binmiş bulunuyorum. Hello Uber. My Uber uh, friend, how are you?
How are you? Where are we going?
Uh, bro, you have the address. <laughs> I have address on the map, bro.
Yeah, yeah.
Uh, my, my friend.
I am pretty new in Oğuzhan.
What's your name? Ah, <laughs> my name is Oz.
<laughs> Oh, really? What the fuck is that?
Oh yeah. Where, where are you from?
Turkey.
Ah, come on.
Uh, what the fuck?
I'm from Turkey.
<laughs> You are kidding me. No, I...
Yeah, Türkçe biliyor musun Türkçe?
Biraz.
Oha, şaka yapıyorsun. Ya bu ne tesadüf, ben de ne yapayım?
Dünya küçük, dünya küçük.
Evet evet, turistim ben de.
Hoş geldin.
Buraya turist olarak geldim. Los Angeles'ta gezilecek, görülecek yerlere gideceğiz, göreceğiz. Şimdi zaten adres var sizde beyefendi, Oğuzhan Bey. Oradan artık bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün boşum aslında, biliyor musun?
Aa, o zaman bugünümüzü birlikte geçirelim. <laughs> Bugün iki yüz, size iki yüz lira verelim, bugün eve erken gidin. <laughs>
Bugün eve erken git. Hadi sağ ol.
Yalnız ben günlük beş yüz yapıyorum.
Bu beş yüz dolar mı?
Evet.
Aa, beş yüz dolar veremem ya. Ne bağırıyorsun? Love you guys. twenty million, twenty million. Woohoo!
Twerk, twerk.
Love you. Say hi to my mother-in-law. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Uber driver'ımızla ne tesadüftür ki Türk çıktı ve ne tesadüftür ki bugün boşmuş. Dedim ki ben de ona iki yüz lira verin, bugün eve erken git, bugün benle takıl dedim. Sağ olsun kabul etti.
Evet.
Los Angeles'ta turist olarak bir gün geçirme videosu tam hızıyla devam ediyor. Ya bir şey diyeceğim, yanlış anlamayın beni ama yarım saattir dolanıyoruz. Sanki on beş dakikaydı benim e, adresimin gittiği yer.
Kardeşim trafik var, ben seni kısa yoldan götürüyorum ben.
Hocam nasıl trafik var görmüyor musunuz? Trafik mırafik yok, yol bomboş ya.
Kardeşim ileride tıkanıyor, bizim bir bildiğimiz var ya.
Ya hocam yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Nasıl bir şey oldu bu ya?
Sen ne ima ediyorsun kardeş?
Hayır estağfurullah hocam, ben öyle bir şey ima etmek istemem ama. Neyse hocam devam edelim, ben bir şey demiyorum. E, iki yüz lirayı geri mi verseniz? <laughs>
yetmiş beş lira ver bana abi.
Şimdi ben sana niye yetmiş beş veriyorum?
yirmi beş mi vereceksin?
Kardeşim ben sana yetmiş beş verirsem ben yirmi beş liraya mı götüreceğim seni?
Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum.
L A X'ten Venice'e kadar geldik.
Sen bana kaç vereceksin?
yetmiş beş lira yazdı.
Yazdı abi.
Yazıyor burada.
Ben sana kaç verdim?
Bak burada para işte, yüz vermedin mi?
Bana yetmiş beş ver abi.
Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi.
Ben sana kaç verdim?
yüz verdin birader, yüz verdin. Ben de yetmiş beş aldım. Bak burada ne yazıyor?
yetmiş beş.
Ben sana niye yetmiş beş vereyim? Sen bana vereceksin.
Abi kaç para yazdı buraya?
Baba burada yazıyor yetmiş beş yazıyor. Bana bakma, buraya bak.
Burada yazıyor yetmiş beş yetmiş altı lira yazıyor.
Ya buraya kaç para yazdı abi?
yetmiş beş lira yazdı.
yetmiş beş.
Ben sana niye yetmiş beş vereyim?
Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya. Ya Türkçe anlamıyor musun?
Anlıyorum abi.
Sen bana zaten yüz lira para verdin kardeşim. Bak bu kaç para?
Ben şimdi kaç?
Kaç vereceğim abi?
Sen bana yetmiş beş vereceksin. Ben sana yirmi beş vereceğim. Anlıyor musun?
E ben sana yüz verdim.
Al sen şu yirmi beş liranı, yüz lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Hayır abi.
Yok baba, biz anlaşamayacağız seninle. Yürü karakola gidelim.
Gidelim orada çözelim olayı.
Şu anda havaalanına çok yakın bir motele geldim ve fiyat soracağım sizin için. Yani tamamen turist olarak geldiğinizi düşündüğüm için şöyle bir motelde fiyat soracağım. Mükemmel bir motel değil ama yakınlarda bir motel olduğu için burayı, burayı seçmiş oldum şu an.
Çekmeyin diyor. Hmm.
No no. Ha? iki yüz? Manyağa bak ya. Lan motele gitmeyin arkadaşlar, boş verin. Böyle bir şey olamaz ya. Bu motelde kesin kötü bir şeyler oluyor bak. Bura normal değil. Arkadaşlar bildiğin kovulduk ya. Turist olarak geldiyseniz böyle şeyleri <laughs> yaşamanız çok normal. Bizi izliyor bak aradan, bizi izliyor.
Aynen, gördün mü?
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Tamam git. Bak bak bizi izliyor. Kamerayla çektiğimizi görür görmez bağırdı çağırdı. Yanına gittim, fiyat sordum.
iki yüz dolar diyor.
iki yüz dolar diyor. Bilerek dedi onu da. iki yüz dolar mümkün değil. Bu motelin iki yüz dolar olması. Oldu paşam. Neyse, böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu arada Los Angeles'ta hakikaten bazı insanlar kameraya çok karşı olabiliyor. Çünkü burada yani Los Angeles sonuçta aşırı derecede YouTuber, aşırı derecede film sektörü yaygın olduğu için kameraya biraz alışıklar mı diyeyim, çok görüyorlar mı diyeyim. O yüzden kamerayla görünce sizi sert tepki verebiliyorlar. Normal şu an yaşadığımız şey. Yani bu sert tepkileri biz çok aldığımız oldu. Tabii ki her şeyi koymuyoruz ama yani alınıyor, alıyoruz yani. Şu anda biz Marina Del Rey bölgesine geldik. Benim yaşadığım bölge burası. Havaalanına da çok uzak değil. Marina Del Rey zaten. Marina Del Rey yanında Venice Beach ve onun yanında Santa Monica. Biz bugün Santa Monica'ya gideceğiz. Turist olarak size Santa Monica'yı göstereceğiz. Oradaki bir restoranda yemek yiyeceğiz. Orada Pier'e falan gideceğiz. Yani turistlerin aslında gelir gelmez. Şimdi ben o otele girdiğimi farz edin. Size fiyat hakkında da bilgi vereyim. O otellerin normal fiyatları, o otel çok kötü bir oteldi. Ama yine de bir elli dolardan aşağı, altmış dolardan aşağı kesinlikle olmadığını düşünüyorum. Hatta daha da yüksek olabilir. Ama en aşağı altmış dolar verirsiniz çok kötü bir motele. Çok iyi otellerde kalmak istiyorsanız da yaklaşık böyle bir iki yüz elli üç yüz dolardan başlıyor iyi oteller. Airbnb isterseniz Airbnb'de ev sahipleri temizlik masraflarını falan da ekliyor. En son fiyat biraz artıyor ama evlerde de güzel muhitte, fena olmayan bir ev böyle. Yani yüzde yetmiş güzellikte bir ev. yüz altmış yüz seksen dolardan başlıyor. Tabii ki muhitine göre yüz yüz yirmi dolara da ev var. yirmi yirmi beş bin dolara da ev var. elli bin dolara da ev var. Yani ucu bucağı yok bunun. Mansionlar, işte deniz manzaralı villalar falan filan derken ucu bucağı yok. Ama en düşük dediğim gibi yüz yirmi yüz kırk dolardan Airbnb'de ev bulabilirsiniz. Ama dipnot, bunlar siz ödemeye geçtikten sonra cleaning fee falan filan derken birazcık daha artıyor. Uber Driver'ı park ettik şu anda. Ben sana kaç verdim? <laughs>
Ama koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Santa Monica bölgesine geldik. Turistler gelir gelmez gerçekten buraya geliyorlar. Çünkü burayı, Venice Beach'i çok merak ediyorlar. Hello. Ve burada üçüncü cadde diye bir yer var. Orada alışveriş, işte bazı markalar var, yemek yerleri var. Şimdi bir oraya gideceğiz. Bless you. Bir şeyler yiyeceğiz falan. Ufaktan da size orayı göstereceğiz. Sonra belki Pier'e gideriz. Bugünkü konumuz Los Angeles'ın turistik yerlerinden Santa Monica. Let's go. First hour is thirty-two dollars.
thirty-two fifty for the first hour and then forty-five dollars for two hours. So it's a little cheaper as you go up.
Okay, got it. Oh yes. Bisikletler elektrikliymiş. otuz iki dolarmış saatliği. iki saat alırsanız kırk beş dolarmış. Arttıkça da fiyat düşüyormuş. Bence gayet uygun. Los Angeles'ın Santa Monica bölgesini bisikletle, elektrikli bisikletle gezmek istiyorsanız bence mükemmel bir deal. Tabii farklı bisikletler de var. Fiyatlar değişiyor ama otuz dolardan başlıyor falan filan. Çok tatlı bir cadde. Burada insanlar müzik yapıyorlar. İşte yemek.
Müzik nerede?
Müzik şu an yok çünkü hava biraz soğuk.
<laughs> Müzik.
Şurada bir Apple'ımız var. Sen yeni aldın, hadi hadi. Girmezsin şu an. <laughs>
Bir Apple Watch mu çözsek bana ya?
Çözelim mi abi, gel. Aşırı acıktık arkadaşlar. O kadar yol geldim Türkiye'den ve şu anda yemek yemek istiyorum. Uber driver'ım da bilmiyor neresi iyidir. Birisine mi sorsak, ne yapsak acaba? Hello, do you know any place to eat something around here? Some good place?
No, no, sorry.
I'm a tourist and I'm vlogging.
We're tourists as well. You're
Ja.
Where are you from?
<laughs>
Germany.
Germany? Hallo, wie geht's?
Ja, hi. <laughs> Es geht mir gut, ja.
Es geht mir gut, danke.
Schön. <laughs>
Sana bir bakışları vardı.
O zaman <laughs> bak, bakış derken <laughs> ben de tam burayı diyecektim.
Görmen lazım.
Arkadaşlar burada gerçekten mükemmel bir burger. Biliyorsunuz Amerika'nın özel bir mutfağı yok. Ne ünlü yemeği var? Burger'ı var. Mükemmel, çok güzel bir yer. Santa Monica üçüncü cadde üzerinde bulunuyor.
Hello, I am tourist. Can I record something for my vlog?
I'm not sure. Let me get the manager. Hold on, okay?
You wanna get two Route sixty-six with double?
Single or double, buddy? Yeah, everything on it?
Everything on it.
Cool.
That's it for now. Thank you.
I'll be back, bro. No problem, bro. No problem, bro.
You look amazing.
Thank you, buddy.
Biliyorsunuz Los Angeles çok büyük arkadaşlar. O yüzden bunu beğenirseniz ben bölge bölge turistik yerleri göstermek istiyorum size. Umarım beğenirsiniz. Bir yere gidince her şeyi abartarak söylememiz. Bayağı iyi bu arada. Çok güzel hava ya. Los Angeles'ın havasını özlemişim. Bugün çok sakin. Ama ben turistim ama bugün çok sakin. Çünkü hava çok soğuk.
Wait. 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 Hello. Burası da fotoğraf çekilecek güzel yerlerden birisi. Çok güzel bir okyanus manzarası. Wait, wait. Wait. Buradan dümdüz gittiniz mi Japonya. Tabii arkadaşlar her yerde olduğu gibi buralarda da evsizler falan var. Amcam da içiyor. Su bayağı çekilmiş bu arada. Bak şu ev var ya, bir tane şey çıkmıştı, caps çıkmıştı. O işte şu ev. Şurada mor bir ev var. O ev bu ev. Şimdi Pier'e gidip biraz serserilik yapacağız. Afiyet olsun abi. Adamın ciğeri sökülecek öksürmekten, hala içiyor. Burası arkadaşlar bu arada Route seksen sekizin Route seksen sekizin başlangıç noktası. Bu devam ediyor Chicago'ya kadar bu yol. Buradan dümdüz giderseniz Chicago'dasınız.
Say hi.
Shout out to Playlist Academy, man. What's your name?
So bad.
Oz.
Oz.
Nice.
Oguz Kutman YouTube channel. Y'all go subscribe to that boy.
Hey,
Y'all go follow hey, we got the Playlist Academy, man. We on tour right now.
I love it.
Entertainers, we are artists.
Artists.
Frankie Lou.
Rappers.
Yeah.
Amazing. They are making YouTube too. Uh, okay, perfect.
Hey, this is you.
All that.
That's you?
No.
Logan Paul.
Wait, you're fine as hell. But you are cute too.
Yeah.
You definitely. You got Instagram too?
Yep.
Yep, we're gonna get yours too. How about that? To meet you guys.
Yeah, we
What's your name?
Oğuzhan.
Olsan. Olsan. You from Turkey too?
Yep.
Oh, you have beautiful eyes. Right, that's what I say. He's cute too.
My YouTube.
Game, you know what I'm saying?
Her yere yazdım.
You got- You guys smoke hookah?
Kafam bulandı.
In L A, working with like-minded.
Kafam karıştı ya.
My boy YouTube, man. You dig what I'm saying? Y'all go subscribe, comment, like, go go all that good stuff, man.
Go Is it Gokhan?
We, we gonna keep in touch on Instagram too. Happy to meet all of you guys.
Take this group picture real quick.
Yes, let's let's take group picture.
Let's take a group picture. Quick.
You gotta get in it too, because you're cute.
Yeah.
We gonna post the picture.
Çok güzel arkadaşlarla tanıştık şu anda.
See you.
See you next time.
Hey hey.
Arkadaşlar bugün Pier de çok kalabalık değil. Havanın çok sıcak olmaması nedeniyle ama yine bir sürü turist. Hello. Bir sürü turist falan vesaire var. Az önceki arkadaşlarla bayağı sohbet ettik. Ekleştik falan filan.
Yine iyisin.
Hadi sen yine iyisin.
<laughs> Yok ya.
Ben Pier'de çok mutlu oluyorum bu arada. Bak şurada oyun oynayabiliriz. Bir tek bende mi var bu çocuk ruhu? Bu oyunları falan çok seviyorum çünkü. Love you too guys. How are you?
Hey, we love it. What's going on, man?
Thank you. How are you?
Yep, how you doing? Good?
I'm good. How are you?
Yep, I'm good. I'm good. What's...
Just making vlog.
Yep, you welcome.
Yeah, thank you. Are you guys from here?
Yeah, we, we're from L A.
Wow, okay. We are, we are tourists. We are from Turkey.
Oh, from Turkey?
Yeah.
Oh, yeah.
YouTuber?
Yeah.
What is this vlog called?
Los Angeles touristic places.
Have a nice day.
Have a nice day. Thank you so much guys.
Follow me on Instagram. All right.
Abi herkes bizi reklam yaptırmak için durdur. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Hayır tamam, iyi güzel insanlar da <laughs> reklam yaptırmak için. Mikrofonumuz aşırı dikkat çekiyor. Yani bu kadar büyük bir mikrofon olamaz.
Yani boom'la gezsem bu kadar dikkat çekmez.
Boom'la gezsek bu kadar dikkat çekmez harbi L A'de.
beş tanesinden iki tanesini düşürürsem küçük hediye, üç tanesini düşürürsem büyük hediye. Hadi bakalım. O ne lan? Şu bir. Oğlum ödül alamadım lan.
Çok kötüydün ya.
Bak şu an ısınacağım. I wanna get five more. Bu ödülü almadan gitmem ben. Kafamıza at. Şimdi benim sıram.
Toplarda bir şey var.
Oğlum ne oluyor lan?
Hayır.
Kardeşim ben bu sefer ben küçük hediyeyi alacağım.
Çok kötüydü.
Okay, I wanna get three more. Oğlum ben geçen geldiğimde çok attım lan.
Abi zaten kırk dolarlık olduk yani, direkt satın alabilirdin onu.
Harbi lan.
<laughs> Niye oyuna geldin hemen?
Bak böyle alırlar. Ödülü aldım gidiyorum. Thank you. Bunun, bunun için mi harcadık kırk dolar ya?
Kaç para verdin buna?
I just want it from there.
Okay.
You're welcome. Bye.
It's for free?
<laughs> Yep.
For free, yeah.
Oh, thank you.
I just want from the throwing ball.
Oh, okay. Oh, that's great.
Enjoy.
Okay. Thank you.
Bye bye.
Bye.
<laughs> Mutlu oldu kız.
Nasıl mutlu oldun değil mi?
İşte bunun için. O kızı ben mutlu ettim, bitti. Hello.
Uh, this is the minimum there. All right, let me check closer, closer.
I think I am longer.
Oh, nah, it's too, it's too tall.
No, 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 I am okay.
Sorry.
I am fit.
Uh, uh, sorry, it's too tall.
<laughs> I am fit. Bro, come on.
Abi bak çıkar ayakkabını dene.
Yine uzunum abi.
Hayır çıkar.
Don't bend your knees. Don't bend your knees. Nah, you're still too tall.
But his hair, <laughs> his hair.
Oh, <laughs> my, let me cut my hair.
Your hair and come back. Ha? Push. Anam. Oha ben, ben hareket ettiriyorum lan. Oğlum herkes bana bakıyor. Kanka iyiydi ama
Bu kadar mı?
yeter yani.
Bir daha, bir daha.
Nasıldı?
Biraz tırsırıyor ya. Hadi gel, roller coaster'ımız var seninle. Oğlum sanki yerinden çıkıyor lan, bu ne?
Bana da öyle geliyor biliyor musun? Yerinden çıkıyor. Oh! O çok fenaydı lan. Oğlum abi bu düşecek gibi çıkacak gibi ya.
Vallahi düşecek gibi ses çıkıyor.
Ay.
Oğlum çok yüksek.
Uçacağız şimdi ama.
Ver bana, ben çekmeye çalışayım.
Düşürürüz abi.
Düşürmem, düşürmem ben.
Lan yerinden çıktı. Yerinden çıktı bak ben sana diyeyim.
Ya bir şey diyeceğim. Bunun dolandırıcılık olduğunu bile bile Oğuzhan'ın gazıyla bir basket aldık. Hiç sanmıyorum. Giriyormuş direkt. Baksana herkes boyuna atıyor. Oğlum kiminki girdiğini nasıl anlayacaklar? Herkes aynı anda atıyor.
Aynen. Aynen öyle at bak.
Oğlum giriyor da ha. Şans yani.
Son.
Artık. Oğlum yine aynı yere attın.
Ve ya.
<laughs> Niye yakınlaştın? Yok abi, para tuzağı ya.
İki dakika şu an kimse yok. Girip hemen koyayım mı? <laughs>
Buradan çıkıyoruz şu anda.
Yeah, we're streaming right now.
Okay, you just are streaming?
Yeah, we're streaming.
Okay, hi live.
<laughs> What are you doing?
We are like, we just made video.
I okay.
Still going on. What are your names?
Anna Kremling?
I'm Nemo.
Nice to meet you.
How many views right now?
Nice to meet you.
I don't really know. Our connection's like not working properly right now, but but yeah, what's your name?
Uh, okay, okay, good luck. Oğuzhan.
Where are you guys from?
Turkey.
Turkey. Okay, cool.
Turkey. Nice, nice.
Okay, nice to meet you.
Yeah, nice to meet you.
Take care.
Bye.
Bataryamız bitti, böyle bir şey olamaz ya.
Çekiyorum şu an.
Çekiyor musun? Hadi lan.
Allah.
Kız da bu arada diyordu ki arkadaşlar, herkes burada diyor, etrafım diyor, YouTuber diyor. Herkes diyor YouTube yapıyor diyor. Ben de onu duydum. Katılıyorum sana deyince öyle bir YouTube'da şey oldu. İşte Santa Monica'nın, Los Angeles'ın bir diğer avantajı size dedim. Herkes tek kamera, herkes YouTube falan. Etrafım YouTuber dolu diyordu. Çok haklı. Videomuzu burada sonlandırmak üzere tekrar açıyorum. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen bu videoyu beğenirseniz söyleyin bize. Biz de Los Angeles'ın diğer bölgelerinde de çekim yapalım. Oğlum bu şarjı bitti mi bitmedi mi anlamadım. Bir çalışıyor bir çalışmıyor.
Çalışıyor şu an.
Çalışıyor mu şu an? Can çekişiyor şu an. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Buradan Pier'den size yukarı çıkarken kızı seni çekmedim, özür dilerim. Videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı vesaire unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.